Lafım ona da gider, buna da gider Hepinizi toplasa kaç adam eder ki, kim, Kimisi sever, kimisi yerer Hadi bu yol buradan cehennemin dibine gider Hadi biraz sus, nereye kadar Sen de her söz, yatsıya kadar Nereden çıktın bro, kimse bilmiyor Sahte o tapun, inşaatta topun, inşaat topun. Yoktun burada var, sanki bura Paris Aşkım rap ve platonik deme varis Rapimi bitireceksin ah Beni mi bitireceksin ah Beni de bir dene sen ah Ama bak ben acımam ah Koluna bak hadi bu da bir parodi yalan dolana pes Orada burada rapi de bu kadar kendinin önünü kes Kafama ne dini yediniz yine de yemedi filminiz Bir iki boş keliminiz Rapimi kaldı ki priminiz Lafım ona da gider Buna da Hepinizi toplasa kaç adam eder Kimisi sever, kimisi yerer Hadi bu yol buradan cehennemin dibine gider Lafım ona da gider, buna da gider Hepinizi toplasa kaç adam eder Kimisi sever, kimisi yerer Hadi bu yol buradan cehennemin dibine gider la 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 kulağına tıka Bakın diyorlar rap'e balon hey. Piçeriz popuna don Bizimki listede en önde duruyor patlar elinde popun Bu kalem onun gibi değişen o kodumunun Konumunun Rap geliyor panik olun Rap vuruyor ayık olun Ağrıçtan gazeli mavalı kes Bizde posta hızlı havalı fast bay. Best day işimiz adımız rest pay Kafamız minimum stress day Oturur yazarız destek Çoluna bak hadi bu da bir Buna da gider, buna da gider Hepinizi toplasak kaç adam eder iki kim, kimisi sever, kimisi yerer Hadi bu yol buradan cehennemin dibine gider Lafım ona da gider, buna da gider Hepinizi toplasak kaç adam eder iki kim, kimisi sever, kimisi yerer Hadi bu yol buradan cehennemin dibine gider La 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 la, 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 la. Lan ataka. Ne yapıyorsun ya? Oğlum bak bizi ortamlara salacaksın. Yalan etme bak. En iyi takımız. Herkes burada geldi millet. Yalan etme oğlum. Hey just love money. Hey, now you on land. Emma champion land. Wow. Hey. Ya. Yeah. A. Uh. Mm. Now you on land. Emma and Zig ben a champion land. Wow. Hey. Ya. Yeah. A. Uh. Hey, yeah, land. In my ends, I'm a champion be land. VVS shine like a lampion Be land. in the whip, mit your bitches a cabriolet okay, Ooh yeah, naa be land. And when if you is a or some. Bitch bad, look like cardi or some. Mop thighs feel like gotti or some. Ooh ah, naa be land. In my ends, I'm a champion land. Turkish Liga, an I'm a different land. Slam me, not op your land. Ooh yeah, naa be land. A nigga's pony ain't bully or some. Pull up any fucking party, is done. Shut it down, I ball up all your sons. Ay.